Selam veteranlar, bugün sizlerle Smile Dog oynayacağız. Şu an oyunun başlangıcı bu şekilde. Benden şifre falan girmemi istiyor. Başıma ne geleceğinden de hiçbir fikrim yok. Ama öncesinde bana destek olmak istersen videoya like atıp kanala abone olman yeterli. Şimdi benden şifre istiyor bu. Ha, T K Veteran benim ismim, evet. Şifrem bu mu ha? Ha, şifre girikmiş. He. Okey, bilgisayarımız açıldı. Windows X P. New mail. You have received a new message. Smile Dog Game. Mail gelmiş. Bu mu? Hey T K Veteran, kim gönderiyor? Crazy John. Çılgın John at Hotmail. <laughs> Found a cool little, ya bu oyunu buldun falan. Just click on the differences between pictures. Ha, şey fotoğraflar arasındaki farkları tespit edecekmişiz. Çok basit. Köpekleri sevdiğini biliyorum. Bunu da muhtemelen seveceksin. Ee, burada bir exe dosyası var. Bunu indir. Sonra işte e, oyna. Hadi bakalım. Exe'yi indir. Hı. Yedik mi virüsü? Ha? <laughs> Virüsü yedik mi? Ee, has been downloaded. Tam desktop'a gelmiş. Ha. Kur bakalım. Sweet Senin Games. Welcome to Smile Dog. Smile Dog hoş geldin. Next. Hiç okumam bunları. Yes yes. Kur kur. Key product ne ya? Aa, lisans key. Hani? Bu mu? Lisans key ne ya? İndirdiğin için teşekkürler. Lisans key e, any key please enter. O ne demek ya? During installation. Guest regards Smile Dog Licensing Team. E, ne yazacağız biz şimdi buraya? Bu any key falan gibi bir şey demiş. Any tire key tire. Please enter this key when prompt during installation. Any tire key tire, öyle mi? Gel bakayım buraya. Any tire key tire. Tire. Olmadı. Aa, silemiyorum. Silemiyoruz mu? Hayda. Abi şu yandakini silmem lazım ama. Şöyle ha. Ay bak yine yazamadım. <laughs> Any tire k tire. Olmadı. Şöyle olabilir mi? Any tire k. Heh, oldu. Oo, oldu oldu. Bize özel lisans kodu göndermişler. Okey. Ne oldu? Aha. Sesler bir değişti. Ne ola ki? Ee? Bir şey diyeceğim, bu benim oyun arkadaşlarımı söylüyor ya. Vanta Black, Richie, mister Riff. <laughs> Bunlar benim arkadaşlarım dayı, ne oluyor? Aa! Tamam, ready to play. Done. Kardeş şunu kapat. Tamam.
Oh, start. Tam ekran yok mu? Tamam. Welcome to Smile Dog. Smile Dog hoş geldin. Difference farklılıkları bul. Onların üstüne tıkla. İlk başta ne bu cursor will guide you. Ha, sana bir şeyler yardım edecek ama sonra kaybolacak. Tamam, okey. Click on the different. Ee, farklılık. Ee, aa, harbi boşa tıkladım ha. <laughs> Ortadaki şey gitsin diye ben öyle boşa tıklamıştım. Ee, başka nerede var? Abi yıldızlarda mı bir şeylik var acaba? Şöyle tıklaya tıklaya geçsek mi ya? Şöyle mouse'un makrosuyla tıklaya tıklaya mı gitsem, ne yapsam? Evet. Aha. He, mouse'u götürünce el oluyor zaten. <laughs> Abi benim bedava. Shiba şapka yok, evet. E, bu fular da yok. Tamam. Şu an her şey çok okey gidiyor yani. Sevimli bir oyunuz. Arı var. Ee, farklılık. Böyle baktığınız zaman anında anlayabiliyor musunuz? Benim değişiyor. O yüzden bak mesela bulamadım. Şimdi kesin bu köpeğin üstünde var bir şey de mouse'u gezdireceğim şöyle. Hah, şurada varmış. Ne bu? Oha. Oha bak tüylerden. Yuh dayı ben ne bileyim. Ha, üç tane mi? Gezdir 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 gezdir. Aha, üçüncü yok. Ee, evet, üçüncü yok. Mouse'umu dikkatlice gezdirmem lazım. Aha buldum. Nerede? Gözde mi? Gözde bir farklılık yok ki ya. Ha, rengi ha. I remember you from the, the old... Ne bu? B B Days. Ne aman boşver. Maili açayım mı? Nereye gitti mail ya? Mail ne diyor? I found your email in some old bir şey bir şey. bin dokuz yüz doksanlardan senin mailini buldum. Ne diyor ya? Benim ismim Mary. Hiç anlamıyorum şu an. Are you getting strange mails too? Sen de garip mailler alıyor musun? Aman yürü git lan. Oyun oynuyorum ben. Ee, bakalım evet. Gözlerde, burunda sıkıntı var. Tasma yok. Kaç tane bulmam lazım? Şu kaç sayısı ya bu? sekiz mi? Oha. Tamam mouse. Heh şu yuh abi gölgesine de bakmazsın ya. Gölgeye de bakman yani. Tamam şöyle gel. Şöyle gez. Aa bitti. Hmm, evet farklılık. Gözler farklı. Ee, bardak boş. Pasta yok. Şu S ne ya? S'yi anlamadım da sanki daha bir fazla farklılık var gibi burada. beş mi acaba o? beş mi demeye getiriyor? He, okey. Şöyle gezsem kesin şu domateslerde domateslerde vardır bir şeylik.
Ee, yok. Yok. Aha. Ha. O ne dayı? Marulun üstündeki küçücük şeyi ben nereden bulaydım? Hmm. Acaba nereye kadar gideceğiz böyle? Hemen bir farklılık. Don yok. Ee, ağızda bir şeylik var. Ee, sonra ördek mördek. Onlar okey. Toplar. Ha, şurada bir ördek yok. Şunlar okey. Simitte mi var bir şey? Şurada bir şey varmış. Ha, saçı yokmuş tepede. Tamam. Oo. Bak patikler yok. Sonra fermuar yok. Sonra cıma başka farklılık artık benim algılayabileceğim derecede bariz olmadığı için hemen oyunda hileye başvurmak suretiyle. Aha şurada varmış bir. Yuh dayı, ben senin benine mi bakayım ya? <laughs> Ben senin benini görmüyorum ki, nasıl bakayım? Evet. Şurada mı? Aha. Yoh, çimde. Ama oyunun yapımcısı bunu yapacağımızı zaten biliyordur. Yoksa ben nasıl bulayım onu? Aha şurada. Oh yes, altıda altı. Sırada. Gelme artık, maillerimi açmam lazım ya. Şunu okumalı mıyım ya? Playing the new game version of FIFA. Birkaç hafta önce bu o yeni oyunu oynamaya başladım. Ee, normal görünüyordu ama sonradan fark ettim ki fotoğraflar... Ne bu komp... Ne diyorsun? Oraları anlamadım. Died. I thought it died. Bir şeyler de ölmüş mü, ne olmuş? Ama tekrar canlanmış mı? Etrafa yayılmanın da yeni bir yolunu bulmuş. Kimden bahsediyoruz? Photos look different than you remember. Sen hatırladığından daha farklı fotolar. Mary. Mary, anlamadım ben senin derdini, anlamadım ya. Ee, bu yok, bu yok. Şu yok. Doik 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 doik. Şu yok. Oha. Dayı oradaki... Onu da bulamazsınız ya. Sen Sherlock Holmes musun? Tamam, herhalde duvarlarda bir şey yoktur ha. Ağızda varmış. Şurada varmış bir de. Oh yes. Sıradaki gelsin. Hmm. Evet. Şimdilik sevimli bir oyun olarak ilerliyoruz. Bir yerde ama o gülen köpek olacak. Sanırsam ki. Tamam, şu var. Ee, şöyle gez. Şöyle gez bebeğim. Evet. Şurada bir şey varmış, bilmiyorum. Evet. Şurada varmış. O üçte üç. Sayı azaldı. Ana tiplere bak. <laughs> Bu ne kadar da tatlı ya. Patik, kravat falan. Ne, reality check mi? Witness transition realistic dog images. Aa, gerçekçi köpeklere geçtik, evet. Niye böyle oldu? Dur şu şapka.
Dur, burada farklılık. Ha söylemiyor. Aa artık bir şey diyeyim mi? Mouse dönmüyor. Mouse değişmiyor. Makroyla gideceğiz o zaman. Ha şu yok. Başka var mı? Şöyle tıklaya tıklaya. Abi şapka? Ha göz rengi. E şapka da farklıydı ya. Yuh. Tamam. Kelebek, kelebek, kelebek. Kıyafet. Bitti mi? Oo. Yo bitmemiş. Ya bitmiş. Hmm, top yok. Kafadaki yok. Şu yok. Şu çiçekler de yok. Şu çiçekler de yok. Okey. Niye gerçekçi olduk? Hayırdır? Ele, bu ne kadar tatlı. <laughs> Tamam, şurada bir kutu olması lazım. Yemekler yok. Başka ne var? Ha burnunda da bir hata varmış. Tamam. Ne oluyoruz dayı, bu nasıl fotoğraflar ya? Ne alakaydı? Başka? Tamam bitti mi? Ama yedi mi? Abi tıklaya tıklaya gideceğiz çünkü mouse artık değişmiyor. El işaretine geçmiyor mouse. O yüzden şöyle random tıklaya tıklaya gideceğiz. Hah. Şurada da ağzının kenarında beyaz bir şey varmış. Ana şekerin yavrusu çıktı. French Bulldog. <laughs> Tamam, tasmanın ucunda yok. Şu alnında senin bir şey yok. Bitti mi? Bitti. Burada şapka yok. Kesin senin gözde de vardır bir şey. Burada varmış, şurada yok. Şurada bir işaret yok. Başka nerede var ya? Şura değişik. Dur bakalım. Sonu nereye varacak? Bir mail de gelmiyor dayı. Bir daha mı okuyayım maili? Şu an okey işte. Anlamadım. Mailde bir şey yok. Ee, top değişik. Şunlar yok. Şunların hiçbiri yok dayı. Tamam bir de sekiz. Ha, ağzı kapalı, burada açık. Tamam. Aha. Dur dedi. Dur dedi dayı, dur dedi. Durmam. Durmam. Duramam. Asla asla. Duracaksak oyunu niye indirdik dayı? Ee, ağızda var bir şeylik. Başka bu tontişin neresi değişik ya? Şöyle geze geze gidelim. Ha oha. Şura değişikmiş. Mümkünsüz, benim onu görmem mümkün değil. Ha, mantarı da görmemişim ben. Yuh, bir tane daha mı var? Dayı yapma, gözünü seveyim. Şöyle tıklaya tıklaya git ya. <laughs> Mouse'un makrosunu da bypass etmişler. Makro çalışmıyor. Şöyle gideceğiz o zaman. Nerede var bu farklılık ya?
Yok kardeş. Aha varmış. Yuh! Şu küçücük şey. Hmm. Hmm. Şura farklı. Şura farklı. Ha ora farklı evet. Ben de tam oraya tıklayacaktım. Şurada çiçek yok. Tamam. Aha now ne? Tamam hemen şimdi. Ne şimdi? Tipi kesin değişiktir bunun. Ee, yerlerdeki çiçeklerde bir şeyler var. Bir de son. Nerede var farklılık? Oha hiç görmüyorum şu an farklılık. Çitlerde deme. Çitlerde farklılık deme dayı, bulamayız. Şş, kör oluruz bak. Yemin ediyorum deliririz burada ha. Şu an her yere de tıkladığımı düşünmekteyim. Aa çıkmadı ya farklılık. Hayda. Bence oyun şu an bilerek farklılık çıkarttırtmıyor. Ben bir odaklanayım bir. Aha tamam ağızda varmış ya. Ne alaka dayı? Bu ne be? <laughs> Ee, evet. Saçlar değişik. Diş de değişikmiş. Bir de değişiklik burada. Bunu da buldum. Hı-hı. İş değişti. Müzik de değişti çünkü. Sıkıntı. Bak uyarı sesi bile değişti. İki fark nerede var ya? Aha. Warning from X. Hayda kardeş ne oluyor ya? Posting this from a library computer. Ben sana bu maili kütüphanenin bilgisayarından atıyorum. Çünkü don't trust my home internet, ha, evdeki internetime güvenmiyorum. Smile Dog game isn't a just game. Ha, Smile Dog oyunu öyle normal bir oyun değil. Ne oldu lan? Dur okuyamadım da. Ee, falan filan bir şeyler. Two years. Aha Mary died iki bin on dokuz. Mary ölmüş. Mary onlarla iletişime mi geçmiş? Ne olmuş? I found her opportunity. Pattern is always the same. Tamam. Oyunu indirmeni istiyorlar. Spam about dogs. Fotolar falan koyuyorlar. Mary... Ama hiçbir şey anlamadım. Tamam. Ve veteran. Listen to me. That game I sent you. You need to delete it. Bunu silmen gerekiyor diyor. Aa, oyunu ilk gönderen adam. Right now. Neden olduğunu sorma. Just get it off your computer. Bilgisayarından sil. Just some stupid indie game. Ha ben öyle saçma bir oyun olarak düşündüm ama öyle değil. Başka bir şey var bu oyunda. I kept getting these notifications. Bu bildirimleri alıyorum. Sen her farklılık bulduğunda... Aa, hiçbir şey anlamadım ya. Sana bunu oyunu gönderdiğim için özür dilerim. Yok karal oynayacağız. Aa. Start diyeyim. Ha devam ediyoruz. Devam devam. Gözler yok evet. Bildim. <laughs> Gözler yok. Göz büyümüş. Ağız büyümüş. Bak ya yine mail attı.
Ne diyorum mailde? Efsane tekrar bu rüyalar tekrar başladı falan. Abi yazı stili o kadar kötü ki yani okuyamıyorum bile. Ee, bayağı her oynadığımda sıkıntıya giriyor falan diyor işte ya. Ee, tamam ağız var. Gözler yok. Sıkıntılı fotolar gelmeye başladı. Gözleri niye küçülmüş dayı bunun? Şuna aha kan girdi. İşin içine kan girdi. İşin içine kan karıştı. Kurdun dişine kan değdi. Aha adam yok. Bunlar yok. Şu yok. Bir fark daha nerede var? Ha, aha. Delivery status notification failure. Bir şey dedi, yine bir şey dedi. Ne diyor? Anyone else bunu gören var mı? Ve picture with the dog smile, yani gülen köpekle alakalı falan. Bu ne dayı? Admin tarafından silinmiş falan, ne oluyor? User warm host. Every time this thread shows up. Aha ne oldu? Mail geldi. It told me you failed. Senin fail olduğunu söyledi. It sent me a picture. Fotoğraf gönderdi. One of the dogs but the eyes. Köpek ama gözleri. Gözler bana bakıyordu. Neden hala oynuyorsun? Sen her kaybettiğinde benim worse on my end. Ha, benim sonum daha kötü oluyor. Benim bilgisayarım kendi kendine açılıyor. I can hear clicking. Tıklama sesleri duyabiliyorum. Hoparlörlerden geliyor. Bu sadece bir oyun değil. Bu virüs. Hmm, evet. I don't know what is... Ha, ne olduğunu bilmiyorum ama yalvarırım artık oynama. Ee, sen her level geçtiğinde, her fail olduğunda onu besliyorsun. O da beni cezalandırıyor falan. Kral sen kimsin ya? Crazy John atmayaydın. Start. Ee, bak patilerde sıkıntı var. Gözler sıkıntılı. Kemik. Kardeş kemik. Oha on bir farklılık mı? Yuh. Şöyle tıklaya tıklaya gideceğiz o zaman. Şöyle tıklaya tıklaya tıkla tıkla tıkla. Evet. Yuh on bir farklılık. Ne oldu ana? Tıklaya tıklaya oyunu kapattık lan. Hayda. Ne diyorsun oğlum ya? Bak chain letter read. Bütün John'un maillerini oku. Yine John mail attı. It showed me my own room. Bana kendi odamı gösterdi ekranda. Benim webcam'imden. Ben but I was asleep in the picture. Ben fotoğrafta uyuyordum. Bir şey vardı köşede. Gülüyordu. Tekrar kaybedersen benim bağlantım gidecek falan filan bir şey diyor. Ben bu, o yüzden bunu siliyorum dedi. Umurumda değil. This is the last email I'm sending. Göndereceğim son mail bu. Lütfen cevap verme. Oynama. Ee, köpeğe bakma. Ne oluyor?
You, beni öldürüyorsun falan filan işte tatavalar yaptı yine. Bütün mailleri okuduk mu? Şunları da okuyor. Ana. Aha. <laughs> Sibirya kurdu atmış bir tane. Neyse dur bakalım. Ne yapacağız şimdi? Oyuna devam mı? Start. Şu ne? Saat üç otuz üç mü? Hayır ola. Hayır ola. Hayırdır? Abi on bir farklılık yok burada, gözünü seveyim ya. Neyse dur ben bulacağım şimdi bunu. Aha. Yine kapandı. Bir şey diyeyim. Ben bulmaya çalıştıkça bu kapanıyor. Hayda ne yapacağız? Bak. Resume. Ha yok ben kendim durdurmuşum pardon. <laughs> Gözler, ağız falan. Abi tıklaya tıklaya geçeceğiz. Aa patide sorun varmış. Ha ağızda varmış. Ay gözler. Aha oldu. Buldum. Kim o? Açayım mı? Aha. Download. Ne oluyor dayı? İndir. Ben mi tıklayayım? Aha. Ha bu ben değilim muhtemelen. Ha, arkamda köpek var gibi hissettim bir an ya niyeyse. Thank you for keeping the memory alive. Bu hatırayı canlı tuttuğun için teşekkürler. Yine mail geldi ya. Ne oluyor dayı? Gül. Ne gül? Sen gül. Kim mail attı yine? Ay. Çok çirk çikren çikren. Lan mail geldi dur. Hmm, ben anlamıyorum şu an. Hep böyle sayılarla yazmış zaten. Daha artık kızgın olmadığımı bilmeni isterim. Bize ne demek istediğini hatırlıyorum falan. Ne diyorsun dayı ya? Bu ne ya? Boş boş mailler, beni uğraştırmayın. Köpeğe tıkla. Ben gerçekte ben mi öleceğim acaba? Thank you for your cooperation. İşbirliğin için teşekkürler. Bu neydi dayı? Arkana bak. Bir tedirgin olmadım da değil ha. Aa lan mouse'um gidiyor. Bir an var ya kendim götürüyorum sandım mouse'u. E-mail. All contacts. Herkese mail atıyor oğlum bak. Biz kontrol edemiyoruz değil mi? Aa benim mouse'um çıktı ama. Check this out. Bunu kontrol edin. I found really cool. Ha benim bilgisayarıma girdi şimdi. Benim üstümden de başkalarına atacak bunu. Hayda. Abi bir şey diyeyim mi? Oyunu Steam'den indirmemiş olsam harbi bilgisayara virüs girdi sanardım bu arada. <laughs> Ama Steam'den indirdiğim için sıkıntı yok. Ne o? Spot the Different Game. Farklılıkları bulma oyunu. Aa, aynı maili biz de şimdi millete atıyoruz.
Exe'yi de koyduk içine. Arkadaşlar mail gelirse açmayın. <laughs> Hayda, bütün dünyaya yayılacak şimdi bu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bilgisayarı kapatıyor. Oğlum gerçekte kapatma bilgisayarımı, bak kayıt gider. Harbi bak kayıt giderse sinirlenirim. Gidecek mi kayıt? Şu an bekliyorum kayıt gidecek mi diye. Gözüm kamerada, ekranlardayım. Oyun bir kapandı geldi ama bak çok tedirgin <laughs> oldum orada. Bilgisayarıma virüs girdi sandım. Evet, öyle gelen saçma sapan maildeki oyunu oynadık ve bizim yüzümüzden de bütün dünyaya virüs yayılacak şimdi. Geçmiş olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşürüz.